Bugün bir değil, iki değil, üç Temum geldi. Hepsini beraber açacağız. Özellikle de Temu'ya girip ne geldiğine bakmadım ki doğal tepkilerim görünsün bu videoda diye. Şimdi hepsini tek tek açıyoruz. Bakalım bakalım. Işıklar. Dolap altları için almıştım bunu mutfağa. Hmm, bayağı hafif bir şey. Deneyelim. Açalım bakalım. Böyle bir şey. İki tane aldım. Devam ediyoruz. Çanta tabii ki çok değişik bir çanta. Böyle punk tarzı ve ayıcıklı. Ayıcık şeklinde daha doğrusu. Bu ne? Çok güzel. Hemen içini açıp bakıyorum. Böyle bir şey. Çok da şey değilmiş tabii. Daha böyle şiş dursun diye bunu iyice doldurmuşlar belli. Yani buna böyle ufak tefek işte paranızı, kartınızı, işte belki bir rujunuzu, anahtarınızı falan koyarsınız. Yani çok derin değil. Gitmiyor elim daha. Ama güzel. Kordon almıştım saatim için ama tabii ki inek deseni benim en sevdiğim desenlerden birisi. Çok tatlı. Hemen deniyorum. Yes. Çok güzel. Bu ne? Gözlük. Geçenlerde gözlüğümü kırmıştım. Bu da çok şıkmış. Ney anneciğim, ney anneciğim. Devam ediyoruz. Ve tabii ki Robin herhalde kendine bir şey aldığımı anladı. Şu topları çok merak ediyordum. Bu arada beklentimden küçük çıktı. Böyle hareketli top var ya, bakın düğmesine bastım dönüyor şu anda. Kediler için böyle güzel bir oyuncak. Robin de top çok seviyor. Maşallah Tsubasa kendisi. Başka da bir şey yok bunun içinde. Gelelim ikinci pakete. Ya bu pantolonu çok bekliyordum. Ve Türkiye'de bulamadım bu pantolonu. Ya şunun güzelliğine. Ne deniyor buna? Patchwork. Giysileri çok beğeniyorum. Bakar mısınız? Bu ne yine? Ha bu da şey gözlük galiba. Biraz daha böyle vamp bir gözlük. Bakalım nasıl olacak. Matrix ya mübarek. Bu da güzelmiş. Ama şu daha rahat günlük kullanım için. Bu birazcık ağır ama güzel. Şimdi gelelim üçüncü pakete. Ha, bu arada bir dakika. İkinci paketten bir gözlük daha çıktı. Bunun bir de şeyi var. Zinciri var. Onu da takayım. Şöyle. Şu şekilde görünüyor mu bilmiyorum. Güzel, şık görünüyor. Kaliteli görünüyor bu arada.
Bence güzel ya. Beğendim bunu da. Gözlük sıralamamda şu an. Bu, bu ve diğer Matrix gözlüğü. Onu da ağır olduğu için ha. Yoksa o da çok güzel bence. Ama bunu ben her gün kullanırım. Kemik gözlük daha çok seviyorum sanırım. Çok fazla ağırlık yapmadığı için. Çünkü benim bu burnum hemen iz oluyor ve ağrı oluyor. Devam ediyorum. iki saat kordonu daha. Bu da çok güzel. Diğerini de hemen deneyeyim. Bunu nasıl paketlemişler ya böyle. Açarsam inşallah. Ney oğlum? Bekle bitsin işim, oynayacağım seninle. Tamam mı? Bekle birazcık. Oynayacağım seninle, bekle. Ve tahmin ettiğim üzere bu bana <laughs> büyük geldi. En küçüğünü aldım ama acaba kısaltılıyor mu? Sanki kısaltılan bir şeymiş gibi duruyor. Birbirine geçmeli çünkü. Ben bunu yaparım bence. O kadar şey yapıyorum. Ben bunu hallederim. Şöyle tutayım. Devamına bakalım. Şapka. Bad Hair Day şapkası. Ben genelde böyle saçlarım yağlandığında, ki ertesi gün yağlanıyor saçım, ya işte toplarım ya şapka takarım. Bu da böyle bir şapka. Bad Hair Day yazıyor üstünde. <laughs> Ve bu paketteki star parçamız. Bu ceketi de çok merak ediyordum. Uzun zamandır sepetimdeydi ama alamamıştım. Kadifeymiş bu ya. Ben şey bekliyordum. Kot gibi bir şey zannediyordum. Ama bakalım. Renkler güzel görünüyor. Yani fotoğraftaki gibi. Yes. Bu da güzel. Beğendim. Başka yok. Bu kadar. Şimdi gelelim en çok neyi beğendiğime. Bu tabii ki. Bu. En star parça bu bence. Kordonları çok beğendim. Ya hepsini çok beğendim ya. Çok fazla ayrım yapamayacağım.